Siz seçmensiniz. Seçmen veli nimettir. Hangi parti oy verirse versin veli nimettir.
Bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e diyen Akşener, iktidara geldiklerinde vatandaşların problemlerini çözeceklerini ifade etti.
Evet, tekrar söyleyeyim. on dört Mayıs akşamı bu ucube sistem gidecek. Ve o kararı burada gördüm. Şimdi sizden, bütün Edirne'den bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e istiyorum.
Seçimlere çok az bir süre kaldığını hatırlatan Akşener, ucube bir sistemden kurtulmak için sandığa gidileceğini belirtti. Akşener, bir adamın iki dudağı arasına sıkıştırılmış bir sistemden kurtulmak için seçime gidiyoruz ama bu seçim bir savaş değil, biz de düşman değiliz. Sizler de işgal gücü değil, milletsiniz. Seçmen veli nimettir. Hangi partiye oy verirse versin. Siz milletsiniz. Bu milletin bir parçasısınız. Ama biz gelecek bir hafta daha vahim, daha da berbat şeyler yaşayacağız diye konuştu.
Yahu biz seçime gidiyoruz, seçime. Evet, ucube bir sistemden kurtulmak için seçime gidiyoruz. Tek adam rejiminden bir adamın iki dudağı arasına sıkıştırılmış bir sistemden kurtulmak için seçime gidiyoruz. Ama bu seçim bir savaş değil. Biz düşman değiliz. Burayı şereflendiren sizler işgal gücü değilsiniz. Siz, siz milletsiniz. Siz bu milletin, bu milletin bir parçasısınız. Siz seçmensiniz. Seçmen veli nimettir. Hangi parti oy verirse versin veli nimettir.
İhmal edilen kesimlerin haklarını iktidara geldiklerinde vereceklerini vurgulayan Akşener şunları kaydetti.
Şimdi bakın ey Edirneli kardeşlerim. Edirne'nin tarıma dair, sulamaya dair, sulu tarım yapılmasına dair ne eksikliği varsa, bitirilmeyen hangi kanalı, hangi barajı varsa biz yapacağız. Millet İttifakı adına söz veriyorum. Daha başka bir şey daha yapacağız.
Akşener, köylerde tarım yapma kararı veren gençlerin beş yıl boyunca Bağkur veya S G K primlerinin devlet tarafından ödeneceği vaadinde bulundu.
Köylerdeki, köylerdeki insanların yaş ortalaması elli elli beş arası. Ey gençler, eğer köylere gidip tarım üretimi yapma kararı verirseniz sizin beş yıl boyunca evliyseniz eşinizin ve sizin kadın ve erkek olarak Bağkur ya da S S K primlerini devlet olarak biz ödeyeceğiz.
İktidarın ekonomi ve dış politikalarını da eleştiren Akşener, bütün Suriyelileri ülkelerine göndereceklerini dile getirdi.
Şampanya biz içecekmişiz ama bu arkadaşın dediğine göre onlar kazanırsa tertemiz alınlarıyla secdeye varacaklarmış. Şimdi burada devreye kul hakkı giriyor. Muhterem, o kadar hırsızlık yaptınız ki o alında tertemizlik yok, koca bir kara var, kara. Şimdi biz kırk kişiyiz, birbirimizi biliriz muhterem. Şimdi ben Suriye'nin kuzeyinde kurulacak olan Kürt devletine onay veriyormuşum. Bunu söyleyen Recep Bey. Muhterem, o bölgeyi bu hale getiren sensin. Arap nüfusunu aldın Türkiye'ye, boşalttın orayı ve bu hale getirdin. Başlı başına bu konuda hesap vereceksin, hesap. Senden hesap soracağım, bizzat ben soracağım.